Tekrar hiç oyun oynamam mı? Ya oynarım da. Evet sevgili Henry. Beraber çizgi film yaptığımız günler dün gibi aklımda. 30 yıl ne de çabuk geçti. Öyle değil mi? Eğer şehre dönersen eski atölyemi ziyaret et. Sana göstermek istediğim bir şey var. En iyi dostun Joey Drew. Evet şimdi eskiden bunlar bir çizgi film falan yapıyormuş. Eskiden bunlar bir çizgi film falan yapıyormuş ve bir atölyesi falan varmış. Siz ne yazıyorsunuz ya? Minecraft'ta pikselli oyun ama en son en çok oynanan sevilen oyun. Yok la, Minecraft yine o kadar şey değil. Evet. Yavuz Selim şimdi sesi dinle. Sese. Sese gel. Ya bu bazen de donuyor.
Pekala Joey. Geldim işte. Bakalım görmemi bu kadar çok istediğin şey neymiş?
Ya Türkçe dublaj yakıyor be. <laughs> Evet. Bekle kontrol. Minecraft kartı var. İyi, bende de var. Ama ben o kadar şey yapmıyorum. Bekle şimdi bu zıplama. Koşma tuşu. Shift koşma. E, Q bassam, R bassam, T bassam. 1, 2, 3, 4, 5. Şu an ha, tamam. Joey'nin sırrını öğren. Atölyede arama yap. Tamam. Dans eden iblis. Evet.
İşi bıraktıktan sonra buraları genişletmişler.
Buralarda
Sanırım yerimi doldurmak için birden fazla kişi gerekmiş.
Burayı tuvalet varmış zaten yani. Kıramıyorum mu diyecektim. Evet. Ama ben kart biriktirmiyorum ya. Kart satılıyor falan filan vesaire de. Bence bu çok kart şey yapmak saçma. Bir ara bana doğum günümde biri hediye etmişti. Yani onu da ben aldım. Ya kart aldın, ne işine yarayacak, ne yapacaksın yani, kimse o kartı alıp biriktirmiyor. Yani zaten o kartı biriktirenlerle karşı karşıya gelemezsin yani. Çok düşük bir ihtimal. Resim bölümü mürekkep. Mürekkep makinesi burada. Bakalım hayaller gerçek olur.
Giremiyorum. Buralara giremiyorum herhalde ya. Pazartesi falan. Bir tane takvim. Dikkat et, adımlarına dikkat et.
Bu asansör için biraz batarya lazım.
Batarya. Etkileşme. E ile alıyorum. Peki fazladan şey alabiliyor muyum? Evet, alabiliyorum. İlla tek tek yapmama gerek yok.
Bakalım aşağıda ne saklıyorsun eski dostum.
Umarım oyun... Bak şu an ya laptop hayvan gibi. Bak şu an laptop hayvan gibi şey fanları çalıştırmaya başladı. Şu an hayvan gibi fanlar geliyor. Oh my. Oh my god. Ben değil masum olarak görüyorum. Pek bilmiyorum ya. Sanmıyorum. Bekle, ne yapacağız? Mürekkep makinesi çalıştır, güç kaynağı bul. Bu var ya. Cidden iyi ki Türkçe dublaj. Yoksa var ya ben cidden bunları çeviremezdim var ya. Ama bu kapı cidden geçemiyor muyum? Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya? <laughs> Biraz önce bu kapı kapalıydı. Evet, merhaba ben de. Şu an var ya o kadar hazırlıksızım ki şu an var ya, bir tane jump scare yesem var ya şu an GG'yim ben. Aa, Boris.
Aman tanrım. Joey neler yaptın böyle?
Abi ben bu kartı ben çok gözüme uydu valla. Veriyorum çamaşır suyu döktüklerimi. Yakın. Ben bu kartı ben çok gözüme. Bu kartı derken Minecraft kartı diyor sanırım da. Bilmiyorum. Boris. Olamaz. Ya ben Boris'i çok iyi ya. Boris çok iyi adam. Ben şeyden hatırlıyorum. Ben bir ara Boris and the Ducks oyununu oynuyordum. Ana karakter Boris zaten, biz Boris falan oynatıyorduk.
Tamamdır. Bunu nasıl çalıştıracağım şimdi?
Çok iyiydi. Tabii ki de buna basarak indiremiyor musun? Ha, bunlardan gerekiyor. Okey. Ya, buluruz. Kitap, İngiliz anahtarı, çark, mürekkep herhalde. Evet. Müzik, ayıcık. Ayıcık ne alaka? <laughs> Yani müzik de biraz mantıksız.
Kim koydu bunu buraya?
<laughs> Yıkamıyor muyum ya? Bir tane bana bir balta verin. Bunun kafasını parçalamak istiyorum. Vallahi hiç beklemiyordum onu. <laughs> Al işte müzik. Onu alıp yapamam mı? Bekle. İlk başta tabelalar vardı. Evet. Burada mı? Nerede? Bir yerde tabela vardı da neyse.
Şu noktada Joey bu şirket için ne planlıyor anlamak güç. Animasyonlar her defasında gecikip duruyor. Üstelik neden ihtiyacımız olduğunu bir türlü kavrayamadığım bu makine var. Hem gürültülü hem etrafı mahvediyor hem bu kadar mürekkebi ne yapacağız biz? Ayrıca geçen gün Joey hepimize çalışma masamızdan bir şeyler bağışlattı. Mola odasındaki küçük kaidelere bir şeyler koyduk. Tanrıları yatıştırıp işleri yoluna sokmak içinmiş sözde. Herif apaçık delirmiş ya. Ancak nihayetinde çekleri o yazıyor. Ama şunu söyleyeyim. Eğer şu borulardan biri daha patlayacak olursa bana müsaade.
Veli Frank sanırım şeyi hiç sevmiyor. Açamıyor mu? Buralarda vesaire. Çorba. Aa, çorba. İçtim. Cidden bura açılmıyor. Işık vardı, kapandı. Oğlum çok büyük. Var cidden şey bayağı iyi ya dublajda. Evet bura. Mola odası, resim bölümü. Resim bölümü şurada. Biz şimdi neler alacaktık? Çark alacaktık. Kitap alacaktık da ben her şeyi falan unuttum ya. Evet. Mürekkep makinesi buradaysa buradan buraya gitsek. Resmi aslında bak mürekkebi burada buluruz. Yani burada resim şeyleri vesaire var ya. Ya da burada mesela çark vesaire dişli falan vardır burada kesin. İlla ki vardır ya. Yani bu oda yani sen şu an bana oyun. Bu oda bomboş bir şey. Ha, tamam. Kimi ne yapacağım ya ben? Yani bu oda şu an bomboş bir şey için değil mi oyun? Yani sen şu an bana bunu anlatıyorsun. <laughs> De, keşke birazcık daha hızlı koşsam. Çok yavaş. Uykum geldi ya. Ha, çıkış. Bak kesin buralarda falan vardır ya.
Ya bu arada cidden bulamazsak ne diyeyim ya? Aa, sinir etti. Ya şuradan çıkamıyorum. <laughs> Ben niye uğraşıyorum ki şu an bu öyle şeylerle ya? Bana niye ben makineyi çalıştırmaya çalışıyorum ki? Ya makineyi çalıştırınca benim ne işime yarayacak bu? Ya mürekkep kesin buradadır çünkü burada, evet, dediğim gibi. Kaldı çark. Çark kesin makinenin oradadır. Tahminlerim. Çünkü makine yani makineden çark vesaire olur. Abi ben sorry. Böyle bir şey yapma. Random falan şey yapma yani. Anladın. <laughs> Yani böyle şey yapmaya devam edersen banlanacaksın. Şimdiden söyleyeyim. Evet. Çarkı da buldum. Şunları bir koyayım. Başka kitap, müzik bir şeyler diyordu ya. Kitap, müzik. Kitap nereden bulacağım? Müziği nereden bulacağım? Ya büyük ihtimal buraları falan geçerim videodayken. Tabii yayındakiler bekleyecek. Hop, buraya koyduk. Çarkı koyduk. İngiliz anahtarı, ayıcık, müzik, kitap. Tamam. Bunları bulurum. Çok yavaşım. <sighs> Ya kitap zannettim. Bunu dinledik. Buranın devamında bir şeyler vardır umarım. Devamına gitmemiştik sanki. Evet. Ha, oyuncağı buldum. Aa, vana var.
Aa, burada anahtar mı varmış? Başka bir şey yok mu? İngiliz anahtarımızı da hallettik. Kitap kaldı, müzik kaldı. Müziği la la la. Hadi. Acaba buradan aşağı falan giriliyor da. Sen ciddi misin? Sen ciddi misin? Bu kapı ama ben açmaya çalıştım, açılmadı. Al kitap. Kitap. Ha, tamam. Bak bir de kitap da beğenmiyor ya. Aa, dart. Oh my gosh. Bak. Dur. Uf. Bekle. Dur, ama ilk başta bozuktu ya. Dur dur. Olmadı bak. Şimdi mükemmel yeteneklerimi bak şey yaparak. Uf. Dur. Uf. Oldu. Ben bunu ortaya attım bir kere. <laughs> Ben öyle sayacağım. Geçemiyorum ama. Tamam şimdi bir şey lazım. Bu ne?
Kaydedelim.
Ha, kaydetti. Müzik lazım. Şimdi küçük tatlı şeytan. Bak müzik notası işareti var. Kesin o zaman müzik burada. Ya müzik neyini alacağız ki ya müziğin? Ya müziğin neyini alabiliriz? Şu an la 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 diye şarkı söylesek yine daha mantıklı olur ya.
Bak hissediyorum. Dur. Ben o kapılardan biri açılıyor. Ya ben ne dedim? Kesin bak. Aleykümselam bu arada. Her şey 3, 2, 1. Plakı alacağım mı? Plakı.
Ve bu da sonuncusuydu.
Ha, şükür. Ver bunu. Ye, artık bir saattir uğraştığımız şey. <laughs> Oyun var ya sanırım çok zor olacak gibi. Daha biz burada saklıyorsak. Aleykümselam. Ghostface. La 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 yok. Burası değil. Evet, şimdi şeyi bulalım. Bu plakı şimdi <clears throat> yerleştirelim. Burayı da sanki. Mürekkep makinesi diyor. O zaman bu şu tarafta, evet. Artık zıplayarak gideceğim ya. Cidden çok yavaş. Yani Arabanın telefonu var.
Artık tek yapmam gereken bir şekilde mürekkebi akıtmak. Buralarda bir yerde bir kol olsa gerek. Onunla ana güç kaynağını aktive edebilirim.
Bu kol değil mi? Ha, basınç vanası bu. Bekle. Tamam, ben şeydim. Ben şeyde vardı. Bir yerde bulmuştum ben. Bir tane bir şey vardı bana. Ya neredeydi? Hatırlıyorum, çok iyi hatırlıyorum. Bana neredesin? Merhaba dostum. Ya daha bir şey yapmıyorum ya, bir sal ya. Tamam, bir şey olmaz var bu arada deli varsa yani. Ya ben niye bunu açtım? Gidiyorum ya. Al şimdi.
Mürekkep makinesi zaten ya, ben mürekkeple boğulup öleceğim. Bile mürekkep makinesini daha ne kadar çalıştırıp şey olsun ya. Oyun benim boğulmamı mı istiyor? Mürekkepte. Tamam, bekle, mürekkep makinesini şuraya ve öyle random atma bu arada. Tamam. Şu an bu çalışır değil mi? Mürekkep makinesi çalıştır. Tamam, buradan çalıştıracağız. Tamam yani nerede? Şimdi mürekkep makinesini nereden çalıştıracağız? O koldu ya. Ha dur şura. Tamam. Hadi bismillah. Etraf karardı sanki. Bekle, jumpscare yiyeceğim herhalde. Jumpscare yiyeceğim gibi hissediyorum. Bismillah. Kaç. Çekil. Çekil. Ah. Korktum. Umarım arkamda değildir. Umarım arkamda değildir. Kaç. Çıkış. Çık. Ya. Aa. O ne? Mürekkep. Aa. Aa. Gelmez. Gelmez değil mi? Bekle, ben şimdi buradan gideyim. Şu kahraman bir gelirse bu arada hiç beklemiyordum.
Artık bütün odalar bu simsiyah ve buz gibi sıvıyla doldu. Bazı yerlerde yemin ederim ki bu tanrının cezası mürekkep diz hizama kadar geliyor.
Galiba.
Bu dandik boruların bu kadar gerilime dayanabileceğini düşünen her kimse ya basınç hakkında üst düzey bilgi sahibiydi ya da embesilin tekiydi.
Ya bir şey Aa, 1,5 saat olmuş. Yani ilk video bu kadar olsun olmazsa. Artık sonraki zamanlar için görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.